Çorba içmek istiyorum video izlerken. Mete yeni video acil yazan yok mesela. Mete yeni video atmış abi. Orta Doğulular risk oynarsa diye. Neden yok kanka Mete acil yazan?
Orospular! Bunlar orospu, bunlar orospu Barış.
Alo.
Alo. Alo.
Ne yapıyorsunuz alo? Savaş çanları çalıyor bebeğim.
Sikişte yarı. Sokuşta yarı. Orospular bugün de bir macera için toplandı.
Dünyanın en kadim orospuları. Karadeniz almam gerek Sedat.
Ben ben neden ben önce neden? Kadim bir sikiş.
Ben-
Hemen
Doğu Anadolu'da bazı sürtükler görüyorum.
Ben de her yerde.
Doğu Anadolu'da bazı sürtükler görüyorum.
O zaman bazıları aynaya bakıyor demek ki. Ha?
Eyvah! İbretlik ultimatom geldi.
Ali kun nana.
Nana ne ya?
Nana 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 yapma.
Lan topluyor topladı.
Yeşil ırkçıları.
Yare yare daze.
Alides.
Bakalım Sedat'ın hamlesi ne olacak?
Orospularla mücadele vakti.
Burada bir e, çoban açılışı görüyoruz Sedat'tan.
Evet.
Vezir kanadından sikertme yapacak.
Baskın.
Marmara'da işler gerçekten güzel gidiyor mu sen?
Gerçek mi ya?
Ay.
Hatay'dan çıksanız Bahadır Bey, ben de vurmak zorunda kalmasam.
Hatay'dan mı?
Ee?
Orayı size kim verdi beyefendi? Hayırdır?
Allah Allah.
Allah Allah.
Ya beni bile triggerlıyorlar amına koyayım.
Erencim Marmara'da lütfen faaliyet gösterme.
Şimdi- Allah Allah, biliyor musun bizim burada tek bağırsak Şakir'in akrabaları var.
Gerçekten.
Eyvah eyvah.
Orospu Eren.
Tatakay Sedat!
Deme.
Eren Bey'in Trabzon üzerindeki
Fucked up bir yayın olmuş. Eğlenceliydi bayağı.
birliklerini etkisiz hale getirmeyi planlıyor.
Çorba içiyorum zaten. Biraz chat'i salalım lan. Pepegalık yapmazlar. Salalım, nefes alsın Spidey'ler. Mod var mı aktif? Geliyorlar. Mod yok lan, salmasak mı yarrağı yeriz gibi. Ya varmış, okey tamam. Esselamu aleyküm ve rahmetullah chatül İslam. Eyvallah.
Kusura bakmayın.
Yarın hamsi tava zaman.
Turuncu kimdir efendim? Ne diyorsun lan?
Benim.
Öyle amına koyayım. Hamsiler durmadan Egelileri siker çünkü bundan. Pardon pardon. Trakya, özür dilerim Trakya.
Bazı köpekler fazla havlar.
Ali Bey nasılsınız ya? Çekimi bu askerleri buradan.
Söz senettir bizde Bixi Bey.
Ha, ben de değildir. Çekin de alın orayı değil mi? Hadi yallah.
Şu an bu arada İç Anadolu'yu isteyen kimse yok. Ah, İç Anadolu benimmiş ya.
Adam yerleşiyor.
Ben bir yandan yemek yiyorum, çok aktif olamayacağım.
Sıkıntı yok pasif Eren.
Ben de bir alttan yavaş yiyorum ha.
Senin de ağzından düşmüyor be.
Çok seviyorum.
Ahmet Bey'in önüne geçilmesi lazım. Büyük bir yarrağa dönüşüyor.
Sade bölge yaptı.
Barış abi.
Götten girmeliyim önce her yere. Adam kaybetmiyorum. Bu nasıl bir şans?
Girmişti.
Yaşasın Marmara Birlikteliği.
Eren ne yapıyorsun? Aa, ne yapıyorsun abi?
Lan Ege senin olsun demedin mi?
Aa!
Eren Bey el...
Sizi İç Anadolu'daki savaşa davet ediyorum.
İç Anadolu'daki savaşa katılıyorum. Ben sordum, kimse istemiyor mu dedim ya.
İstiyor dediler ama Ali abi istiyorum gibi bir şey dedi.
Ben yemin ediyorum duymadım. Ne yapacaksın ki orada?
Bir şey diyeceğim chat. İrem ka- Burada mısın? Oğlum beni cinlendirdiniz lan. Cinlendirdiniz beni. Yemin ediyorum baktım az önce şuraya yoktun. Koltuk bomboş duruyordu böyle. Nasıl evet sonra geri geldim? Odada, aynı odada seni görmeme ihtimalim kaç? Katıya gittin sandım.
Ne yapacaksın orada kardeş? Bana mı diyor lan, bana mı diyor lan?
Yarısı abi.
Bu nasıl bir adam böyle?
Dünyanın penisi aktive oldu.
Çok tehlikeli.
Kızıl bir penis Sedat. Kızıl bir penis he?
Arkadaşlar kendimi feda ediyorum yoksa bu
Tatakay.
Yapma!
Hayır,
Sakın!
Yapma, yapma, yapma.
Sedat, dur.
O adama hainlik yapma. Hayır.
Oysa ki tek isteğim dünyaya sorunsuz bir barış getirmekti Sedat.
Barış.
Bana nasıl kıydın? Neden?
Dünyaya sen sadece ölüm getireceksin.
Anlamıyorum. Hayır Sedat. Şimdi Sedat'ımı öldürmek zorunda kalacağım.
Tatakay! Ben denedim.
Sedat, bana öyle bir şey söyle ki.
Ananı sikip katlamıyorum. <laughs> Barış aşırı güçlü olacaktın kanka. Vallahi sadece o yüzden yaptım. Hiçbir art niyet yapmadım yani.
Farkındayım Sedat.
Yok Barış.
Farkındayım. Bu yüzden sana saldırmayacağım kadim ve aziz dostum.
Peki Müttefiğinizin Akdeniz'deki hareketler hakkında ne düşünüyorsunuz?
sen yok musun sen? Müttefikimizin dış işleri bizi ilgilendirmez Ali Bey. Maalesef.
Teşekkür ederim.
Sikiyorum müttefikinizi.
Bir saniye Ahmet Bey.
Barış sizin için bir erkek adıdır.
Sedat, desteğim seninle, ne istersen
Arkadaşlar leğenden içmiyorum. Tabaktan içiyorum ya. Ne var abi?
yap.
Dostluğumuzun da bir sonu olmalıydı Barış.
Yapma Sedat. Sana- Sana bir şans tanımıştım.
Yarrağın çok büyüdü Barış. Öngörülemez bir yaratığa dönüştün Barış.
Evet ve o yaratığı kendi üstüne çektin Sedat.
Bak çekileceğim oradan Barış. Söz veriyorum bir daha da vurmayacağım sana.
Sedat Sen artık bu masada yoksun ama.
Sana söz.
Sen bu masada yoksun. Söz bir kere verilir.
Ama
Hayır, adam kaybedecek.
Oo. Sen yaptın bunu Barış. Her yere
Bunu kimse yapmadı. Her yere yayılmak benim benim suçum, başarılı olmak mı he? Savaşlar çıkmasın. Barış içerisinde yaşayalım. Amına koyayım müttefik kere senin.
Bak, ne yapıyor adamın- Adamın ne yapıyor?
Senin müttefikliğinin amına koyayım. Bana vurmasın artık ya.
Barış
Sana isteğin sorulmadı.
Şimdi o istek sizi nasıl sikecek?
Dünyanın barışını siz sağlamayacaksanız kim sağlayacak?
Hani kim sağlayacak?
İyi ben ayırayım göt yanaklarımı, siz içeri girin.
Bu
Dünyanın işte barışını kim sağlayacak? Ben sağlamıyorum lan bundan sonra.
Barış Bey, Kart almayalım mı?
Sedat bana dokunursan ölürsün.
Hiçbir şey yapamaz Sedat'ım. Hiçbir şey yapamaz. Bari Bixi'ye vur çek geri. Bana niye vuruyorsunuz Erel ya? Şimdi Ahmet abi de götüme girecek. Kart alayım ben. Ya,
Ha- harf alayım.
Ya sen Ali'ye niye vurdun ki? Ben oyun başından beri bir kere bonus almadım, sen çift bonus almadım diye ağlıyorsun.
Ya-
Eren adam
Allah!
Lan böyle bir
Ben böyle oynuyorum. Şu an kasus belli oluşturuluyor derim. Başka da yorum
Ve Bixi bu elde bana saldırırsa yemin ediyorum İzmir bile
Eyvallah afiyet olsun diyenlere. Video bitsin oyuna geçeceğim abi.
Roket hazırlıyorum. Allah katya geliyor. Allahu Ekber. Sizin için katyayı tuttum chat. Sizin için katyayı tuttum. Abi açlıktan geberiyordum chat. Kahvaltı bile etmedik değil mi aşkım? Kahvaltı ettik mi? Ettik lan, ufak bir sandviç yedik. Onunla duruyorum. On iki... Seninkini de yedim ama ufak bir sandviç chat. Vallahi ufaktı. Allah çok ekberdir Sedo. Çok ekberdir. <laughs> Jafar the Lazy, Furina, Eren hoş geldiniz. Kesenize bereket. Cool Story Camp eyvallah. Pardon Spidey oku diye birkaç kere attım demiş Qui-Gon. Eyvallah abi eyvallah. Whey Protein dört T L. Canlarım bugünler geçici. İnanın bana, çocukla empati kurmaya çalışmayın. Her zaman kendinizin farkında ol ve uyurken babasını görüp güvende hissedip uyumayı ister çocuklar. Çok normal. Ne oluyor lan? Abo ne oldu abi bir anda?
Bileti alacağım. Anam avradım olsun bir bileti alacağım.
Abi ben bitmişim zaten. İstediğiniz bileti alın yani. Hiç problem değil. Şuna baksana, Allah rızası için bir de Bixi diyoruz hala.
Oğlum ben bir kere alamadım. Bir kere!
Benim artık bu adamla ilişkim kalmamıştır morla.
Lan bittim zaten.
Yok yok hayır.
İlişkin kalsa ne olacak, kalmasa ne olacak?
Saniye. Bir şey diyeceğim.
Söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Zade adamlar benim götümü sikti. Üç tane toprağım kaldı altta, amıma koydu, on on dizdi de bir kere nasılsın demedin lan.
Yapma. Bu haritada kan dökülmesinin vakti geldi. Konya'dayım.
Oo nasıl olur?
Bir anda Ankara'da belirdim.
Yoksa Barış merak etme, yanındayım.
Yoksa Ben aa neler yapıyorum?
Yanındayım Barış. Bu ne?
Oo ben oraya nasıl gireceğim?
Ne bu
Bebeğim şimdi Doğu Anadolu'ya giriş vakti.
Neler oluyor artık?
Doğu Anadolu'ya giriş vakti.
Ahmet abi iyi misin?
Değil değil değil, çıldırdı. Çıldırdı.
Yandı
Gone
Alın oynayın amına koyayım.
Burada intihar etti bu arada abi.
Bitir şu işini. Bitir şu işi Sedat. Bitir, dayanamayacağım. Ali abi üstüme
Dünyanın en büyük betrayal'ı geliyor chat şimdi.
doğru koşuyor.
Dünyanın gerçek protokolü aktif.
Geldi.
Oğlum bana yapma artık, yeter
Gizli planlar. Gizli planlar.
Yarra yedik.
Amına koyduklarım. Bismillahirrahmanirrahim. Sedat kaç amına koyayım.
<laughs> Oğlum bu oyunu kazandı mı Barış? Helal olsun ya. O kadar herife gir çık gir çık gir çık kazandı ya yine. Helal amına koyayım ya. Hatırlamıyordum, çok oynattık çünkü. Haskalas hoş geldin kuşum. Kesene bereket.
C Z N Burak müziği. Mete yine güzel bir edit yapmış.
Barış iki bölgeyi elini kolunu sallaya sallaya alırken niye kimse müdahale etmek istemedi?
Benim müttefikim Barış.
Herkes kendi
Oğlum benim bir bölgem bile yoktu.
Ben okeyim.
Benim bir
Benim de yok.
Benim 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 de yoktu ki.
bölgem bile yoktu.
Ben teslim oluyorum Ali
Ben
Eksi vuruyordu ortaya.
abi. Ali abi bu maçın gerçek kazananıdır.
Tutuyordum oğlum.
Hayır değilim, ben çıkıyorum.
Hayır, o zaman kimse kazanmadı.
Al aşkım. Al aşkım.
Evet.
Hayda.
Öyle abi.
Oyun müziğinin yanması lazım
Alkış dostluk kazandı.
Biz bir söz verirsek, biz bir söz verirsek
Alkış dostluk kazandı. Ama
Adam.
Sedat gibi twerk yapmayız.
milyonlarca insan öldü falan.
Orospu Barış.
Oo, twerk dendi.
Twerkçü Sedo.
Roketi sarıyorum chat. Okey. Siz videoyu beğendiniz mi abi? Sesiniz solunuz çıkmıyor da orospular.
Hehe bu ay para para.
Bu arada tokat yiyen M T'ye çok benziyor, haberiniz olsun. Hatta Mete sandım ilk başta. Ver çakmak aşko. Çakmak bulmuşuz. Oley be.